Kültür sanat köşemizden herkese merhabalar. Bu güzel köşemizde güzel güzel farklı atölyeleri gezmeye devam ediyoruz. Ama biz en son nereye gitmiştik efendim? Mor Sanat Tasarım Atölyesi'ndeydik ve yine aynı adresteyiz. Ve Selma hocamla birlikte özellikle makrome ile ilgili çok fazla ilgi var çünkü bu alana. Makrome ile ilgili önceki bölümümüzde düğümleme tekniklerini göstermiştik. Pek çok tekniği var. Ama bir o kadar zevkli ve öğrendiğiniz zaman bir o kadar da kolaylaşan çalışmalar. Bugünse farklı bir çalışmayla karşınızda olacağız inşallah. Çok güzel makrome köşeleri yapmış ama sadece makrome yapılmıyor tabii ki bu atölyede. Ahşap tasarımdan tutun da takı tasarıma kadar, rölyef çalışmalara kadar pek çok alanda çalışmalara imza atıyor. Aynı zamanda kurs da vermeye devam ediyor. Merak edenler, bu işi ben de öğrenmek istiyorum diyenler bu güzel atölyemize uğrayabilirler diyoruz. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. İyiyim, sizler de iyi.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sanat olunca biz böyle kendimizden geçiyoruz. Çok güzel çalışmalar. Her birini de öğrenmek istiyoruz. Tabii her şeyi öğrenmek mümkün olmayabilir. İlgi alanınız neredeyse, el beceriniz neredeyse onları öğrenebilirsiniz. Şimdi önceki bölümümüzde makrome düğümleme tekniklerini öğrendik. Bu bölümde de çok güzel kavanozları nasıl süsleyebiliriz öğreneceğiz. Neler yapıyoruz? Bir anlatalım bir kez daha. Neler kullanıyoruz makromede?
Mesela bunlar evimizdeki bildiğimiz konserve kavanozlarımız. İşte çikolata, krema kavanozları.
Geri dönüşüm.
Evet, geri dönüşümdür. Geri dönüşüme de atabiliriz. Çöp değildir. Asla çöpe atmayalım. Bu arada sosyal bir mesaj da vermiş olalım. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Sadece küçük boylar ya da konserve kavanozları değildir. Yağ şişeleri, normal diğer farklı içecek şişelerinden tutun da sepetlere, yoğurt kaplarından kendinize havlu sepetlikleri, her şey yapabilirsiniz. Her şey. Alan çok geniştir.
Şimdi hocamın bir özelliği var. Bilgilerini gelen herkesle, kursiyeri olsun ya da olmasın herkesle detaylı bir şekilde anlatmayı çok seviyor. Ben de bu yönünü çok seviyorum. Çünkü herkes bilgilerini tam olduğu gibi anlatmayabiliyor, saklayabiliyor. Oysa ki anlatılsa, bu yapılan işler çoğalsa, öğrenenler çoğalsa ne kadar da güzel olur diye düşünmekteyim.
Aynı şekilde düşünüyorum.
Benim için her şey para ya da çıkar değildir. Buraya herhangi bir fikir danışmaya, sormaya gelene de dahi aktarırım, bilgimi saklamam. Öğrencilerime de aynı şekildedir. Ve Allah'a çok şükür öğrencilerimden de hep geri dönüşümde sizden ne öğrendiysek orada kaldık. Üzerine daha sonra hani farklı alanlarda, farklı çaplarda temeli sağlam olduğu için daha güzel, daha sağlıklı, daha bilgili eklemeler yaptık diye söylerler hep.
Evet. Şimdi makromeler, ipler, özellikle tarakla ne yapacağız dedim. Dedi ki saç tarayacağız Simge dedi <laughs> hocam. Daima anam babam bildiğimiz eskinin tarakları. Vallahi evde hala kullandığım taraklardan bir tanesidir, kurtarıcı. Şimdi çok güzel şeyler yapılmış. Bakın daha nice nice güzel çalışmaları var. Onlar ekranlara gelecek. Şimdi iplere bakıyorum, birbirinden güzel rengarenkler. Ama ne dikkatimi çekiyor biliyor musunuz? Sehpa.
Evet.
Çok güzel olmamış mı? Ben önce ne sandım biliyor musunuz? Acaba muşamba böyle desenli falan mı dedim, kaldırdım.
Bu korumak amaçlı.
Şahane bir çalışma.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu bildiğimiz yük paletlerinden atıl durumdaki bir paletten yaptığım çalışmamdır. Tamamıyla atıl. Sadece ayakları tornaya yaptırdım. Her şeyle birleştirmesi yapması her şey bana ait. Bu oturduğumuz koltuklar da paletten. Evet evet.
Ciddi misiniz?
Bizim sitede dış cephe yenilemesi yapılıyorken 4 tane
Palet. Hemen kaptım birini.
paletten elime geçti. Evet aynen. Hemen parçaladım. Böyle dönmeli bir koltuk yaptım. Arta kalanından sehpa, bir tane de mutfağıma tavana lamba.
Harika ya. Her şeyi bir şekilde dönüştürebilen bir muhteşem kişinin yanındayız. Raflarına ben bayıldım bir kere. Onları da eminim kendisi yapmıştır diye düşünüyorum.
Evet, onlar da geri dönüşüm.
Hocam, bunların hepsini öğrenelim sizden.
Onlar da geri dönüşüm. Tabii ki seve seve. Ev kurcudan ikinci el aldığım kırık, dökük, viran vaziyetteki tahta parçalarıdır. Hazır, her zaman söylüyorum, farklı bir programda da bunu dile getirdim. Hazır ürünü herkes yapar. Alırsın malzemeni, hazır sıfır ürün vardır.
Evet.
Boyarsın, dikersin, parçalarsın, halledersin. Önemli olan atıl ürüne ikinci bir yaşam şansı vermektir. Her şey atıl. Hiçbir tane sıfır alınmış ürün yok.
Arkada gördüğünüz raflar ve vitrinler de öyle.
Evet. Şu bir fırıncının odun yaktıkları alana attığı bir dolaptı. Rica ettim, ücret neyse de vereyim dedim. Arkası yoktu.
Aa, çok güzel.
Darbeli, hırpalılar, yani bildiğiniz yakılacak aşamaya gelmiş bir üründü. Sağ olsun aldık ondan.
Çok modern bir hale dönüşmüş. Bakın eskiler çok güzel. Hiç hayal edemeyeceğiniz yeni, yeni bir formada dönüşebiliyor. Hocam ne yapıyoruz bugün? Kavanozu aldık evde. Fazla kavanoz kapağı bozulanları atmayın sakın, işe yarıyorlar.
Kavanoz kapaklarından da dekor süsleri yapıyoruz.
Her söylediğimden bir şey çıkıyor ortaya. Salih görüyor musun? Ne kadar güzel çalışmalar yapıyor.
Evet. Şimdi kavanozumuzu alıyoruz. Burada iplerimiz.
Renklere bayıldım ben.
Renkli ipler, evet.
Çok güzeller.
Bunlar taranan ipler. Evet, bahsettiğimiz tarak nerede?
Tarayarak inceltiyor muyuz peki? Ne yapıyoruz?
Şimdi şöyle kavanoza geçmeden şunu bağladık. Bunu evet, işlem bittikten sonra bununla tarıyoruz.
En son.
Böyle bu benim tarama.
Tarama işi bende olsun o zaman.
Evet. Bunlarla tarayabiliriz. Fırçalarınız varsa fırçayla açabilirsiniz.
Güzel olur.
Buna özel üretilmiş, yani sırf bu taramaya özel üretilmiş taraklar da vardır. O da bu işi görüyor, bu da bu işi görüyor.
E tamam, evde varsa bunu kullanın.
Ya bu şekilde de evet tarayabilirsiniz.
Püskülleri tarayacağız yani.
Yapraklar, herkes çok iyi bilir. Yapraklar yapılır makromeden. Bunlarla taranıyor.
Peki.
Tarağın amacı odur. İplerimiz kalınlıklarına göre değişiyor, renklerine göre değişiyor. Simlerimiz var, aralara katabiliyoruz.
Renklerin güzelliğine bak bak.
Evet.
Şahaneler, pembeler, maviler. Çok güzeller.
Evet. Şimdi bu kalını, bu incesi. İnceyi alalım.
İnceli mi yapmamız?
İnceyi. Yani şöyle tercihtir. Renkler, zevkler görecelidir. Çok kalınla da yapabilirsiniz, inceyle de yapabilirsiniz. Böyle tercih etmek istedim.
Peki.
Şimdi ben buraya hazırlamıştım. Nasıl hazırladığımı gösteriyorum. Önce kavanozumuzun diğer programda da anlattığım gibi ölçüsünü alıyoruz. Modeline göre değişir. Her yaptığımız modelde bu sayı değildir, değişebilir. Ben burada yapacağım modele göre 8 boy almak istiyorum. 8 boy şuradan şurayı kullanacağımız için buradakilerde de görüleceği gibi böyle ipimin ucundan ölçtüm, yerimi buldum, katladım.
8, evet.
8 kez 2, açtım, 4 etti. Bunu da açıp burada kavanozumun 8 kat boyunu almış oldum.
Aa, evet, kestik.
8 kat buradan kestim. Şimdi bu buradaki yapacaklarımın bağlama ipim.
Tamam.
Bir de ana bağlama kenar için var.
Kenarlar için.
Şimdi kenarı için ölçtüğüm 8 boy. Bu elimde donem. Bununla artık kaç tane yapılacaksa o kadar kesiyorum. Bu kadar yerim burası. Hemen kesmiyorum. Bunu ayırdık. Yani şunu yapacağız. Şu elimdeki ipi.
Evet.
Bunu ayarlayacağız. Şu an benim elimde tuttuğum alan buradaki öreceğimiz alanın ipi. Bir de çevreye saracağımız için şimdi burası 8 boy. Bunu da buradan tuttuk. Ağız boyunu aldım.
Hı hı.
Şu kadarcık da bir düğümle yeme payını attım. Hop şu.
Peki.
Buradan kestim. Bu benim şuradan bağlama ipim. Buradan da az önceki kestiğim 8 boylular buradan sıra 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 bağlanacak. Evet, bu böyle. Şimdi bunun tam ortasını buluyoruz.
Tam ortasını bulduktan sonra ister kesmeyeceğim.
Kesecek miyiz? Hayır, kesmeyeceğiz.
Yok.
Tamam.
Yani eşit dağılım yapabilmek için ipi şu ortasından işaretleyeceğim. Şöyle mantar, evet.
Mantar pano.
Çocukları olanların evinde vardı. Bu da benim kızımdan kalma. Şöyle burası ortasıydı. Böyle tutturabilirsiniz. Yine örnekler, alternatifler gösteriyorum. Buradan tutturarak ortadan başlayacağım. Atıyorum 20 tane ip bağlayacağım. 10 tanesini bu tarafa, 10 tanesini bu tarafa. Ortayı bulmamızın sebebi oydu.
Tamam.
Yani şu kenarlardan eşit ip kalması gerekiyor ki şunlarla eşitlenebilsin.
Birazcık hesap kitap işi gerekiyor bu işte.
Yani evet. Bu şekilde de yapabiliriz. Bundan yok evinizde. Hiçbir şeyiniz yok.
O zaman nasıl yapabiliriz kolayını?
Evet, hemen onu da gösterelim basitinden.
Düz bir alan efendim. Sehpa bize yetiyor. Şöyle alalım. Ben biraz burayı genişleteyim. Evet. Nasıl merakla da bekliyorum yalnız.
Evet, şimdi şunun yine ortasını, şurası mesela sehpanın burasını done olarak aldım.
Evet. Evet.
Üzerine bir ağırlık bıraktım. Hemen
Bant.
bant.
<laughs>
Kağıt bant kullanmalarını öneririm. Kağıt bantım bitmiş benim. O yüzden.
Bu tüylerini mi yoluyor yoksa?
Yani evet.
Ha, tamam.
Ama üzerine düğüm geleceği için şimdi bunu buraya sabitledim. Bir tane de bu tarafa.
Onu da buraya.
Evet, şimdi asılacağım için bu oynamayacak. Evet, orta noktamız buydu. 8 boy aldığımız ipimiz. Ortadan tam ikiye katlıyoruz. Diğer programda gösterdiğim gibi başlangıç düğümü yapıyoruz. Onu da anlatmıştık ağacın arkasından.
Evet.
Bunu ağacın arkasından dalın geçirmiştik. Bunda da ipin arkasından geçirip, evet şöyle içinden geçirip,
İçinden düğümü atıyoruz.
evet oturtuyoruz böyle. Şimdi buraya benim yapacağım ayakta 20 tane, yanlış hatırlamıyorsam 20 tane bu şekilde kavanozun 8 boyu.
Düğümleri atacağız, iplerimizi düğümleyeceğiz.
Evet, bu şekilde dizeceğiz.
Ve bu hale gelecek.
Evet, bu hale de gelecek. Şimdi bunu da buradan şöyle alalım. Kavanozum.
Artık geçelim değil mi?
Evet.
Tek nasıl yapıldığını en azından mantığını anladım.
Şimdi bu ağızdan bağlanıyor.
Değil mi hocam?
Şöyle tam dönerek yapalım. Gözüksün. Ağız kısmından bildiğimiz düğüm. Anam babam düğüm. Çok sıkarak.
Sıkı olması gerekiyor çözülmesin diye.
Evet. Aynen bu şekilde.
Evet.
Şimdi yayıldık.
Karışır mı ki diye düşünmeyin, karışmıyor bence bunlara.
Yok yok, karışmıyor, karışmıyor.
Bakın.
Şimdi yine
Aa, yine öğrendim ben onu.
evet, kare düğümün spiral olanını yapacağız. Kare düğümde bir sağdan bir soldandı.
Bir soldandı.
Bunu sadece sol veya sağ kişiye göre değişir.
Hep o yönde mi gideceğiz?
Hep o yönde gidecek, spiral düğüm dediğimiz düğüm oluşacak.
Hadi bir de bunu öğrenmiş olalım bugün.
Şimdi evet. Bu benim en sevdiğim düğümlerden birisidir.
En kolay hangisi düğümlerde?
Kare düğüm.
Evet.
Ha şöyle kare düğümde hani insanlar karıştırabilir.
Temeli ama.
O zaman da detay vermiştik. İpin çıkış noktası kaldığınız taraftır diye.
Evet.
Spiral düğüm daha kolaydır. Hep bir taraftan olduğu için hiç karışmaz.
Akıl karışmaz.
Evet.
Spiral düğüm dedi hoca. Tek yönlü ilerliyormuş. Buraya kadar tamamız sevgili <laughs> seyircilerimiz, öğrendik.
Kişiye göre değişir. Hep sağdan da çıkarabiliriz ipimizi, hep soldan da çıkarabiliriz. Benim hep sağa dönüştür başlangıçlarım. O şekilde yaparım. Evet, kare düğümün ilk hamlesidir. Hep aynı yönden devam ediyoruz. En kolay modellerden birisidir. Çok keyiflidir.
Sarkaç, daha doğrusu makromenin her çeşidi bence çok güzel.
Evet, evet.
Nasıl bir çalışma ortaya koymak istiyorsanız. Ama kursa geldiğimizde tabii ki hiç yapamıyorum, ben internetten izliyorum ama olmuyor diyenler haklılar bence. Bir noktaya kadar çünkü olabiliyor. Birebir en azından takıldığınız, yanıldığınız yerleri hocamıza birebir sorma şansına sahipsiniz kurslarda. O yüzden daha güzel anlaşılır olur bir kısmına.
Ya oyunlarda level vardır ya, atlarsınız sırayla. Bunda da öyledir.
Evet.
Hani basit teknikler var. Fakat uyguladıklarınızda çok değişik projelerde, değişik şekillerde bağlama yöntemleri de var. Evet, temel teknik bir öncekilerde gösterdiklerimiz, ona ilaveler de var. Ama yani bir destekle de desteksiz de.
Evet.
Evet.
Hocam şimdi nereye geldik?
Evet, şimdi
Şimdi örümcek tekniğiyle devam etmiştik.
örümcek tekniği mantığıyla spiral burguyu yaptık. Şu olay böyle ikişerli ikişerli gittiğimiz vakitte
Şimdi her biri farklı farklı. Şunlar acaba aynı mı farklı mı diye baktım.
farklı.
Şu ikisi çok farklı birbirinden modeller.
Evet. Bakın bunda da örümcek, pardon, kare düğüm ve verev düğüm var.
Aha. Evet. Düğüm var.
Evet. Bunda da aynı şekilde.
Bunda
Örümcek ve verev düğüm. Bakın sadece iki teknik.
le farklı modeller çıkıyor ortaya.
Aynı. Aynı teknikle, evet.
Çok güzeller.
Bu da öyle. Bu da öyle.
Bu şununla aynı.
Yine verev, evet, verev teknikle örümcek. Şurası da kare düğümün, kare düğümü hatırlarlarsa 2-4 iple, ortada iki tane, kenardakilerle sarmal yapıyoruz.
Evet. Sağdan soldan yapıyorduk.
Burada ortanın tamamını bir alıp bağladık.
Şahane. Yani iki teknikle çok farklı modeller ortaya koyabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok güzel, keyifli bir atölye çalışması oldu bizim için. Ama tabii ki sanatseverleri atölyelerimize bekliyoruz dedik efendim. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmalardan güzel kareler ekranlarınıza gelsin. Tekrar görüşünceye kadar da hoşça kalın diyoruz efendim.